Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Neslihan Atagül'den en güzel karelerini sizler için hazırladık. Neslihan Atagül Yaprak Dökümü, Kara Sevda ve birçok dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için onların en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.